Tahin, küçük bir tohumdan büyük bir besin hazinesi. Tahin nedir? Tahin, susam tohumlarının öğütülmesiyle elde edilen, koyu kıvamlı ve yağlı bir besindir. Anadolu'dan Orta Doğu'ya, Akdeniz'den Asya mutfağına kadar uzanan geniş bir coğrafyada binlerce yıldır tüketilen bu besin, hem lezzet hem de besin değeri açısından oldukça zengindir. Kökeni ve tarihçesi. Tahin, Antik Mezopotamya dönemlerine kadar uzanan köklü bir geçmişe sahiptir. Sümerler ve Babilliler döneminde bile susam yağı ve ezmesi tıbbi ve besleyici amaçlarla kullanılmıştır. Özellikle Osmanlı mutfağında helva ve pekmezle birlikte sofraların baş tacı olmuştur. Tahin nasıl üretilir? Tahin üretimi oldukça zahmetli ve özen isteyen bir süreçtir. İşte adım adım üretim süreci. Susam seçimi: kaliteli tahin için en önemli adım, susamın kalitesidir. Genellikle beyaz susam tercih edilir. Kabukların ayrılması: susam tohumları su ile yıkanır, sonra tuzlu suya batırılır. Bu aşamada kabuklar yumuşar ve ayrıştırılır. Kavurma: kabukları soyulmuş susamlar, aromasını kazanması için kavrulur. Öğütme: kavrulmuş susamlar taş değirmenlerde veya özel makinelerde ezilerek macun kıvamında bir tahin elde edilir.